Bir zamanlar denizin mavi bir örtü gibi uzandığı, her dalgada melodiler fısıldayan bir sahil köyü vardı. Bu köyün adı Balıkçı Köyü'ydü. Köyde herkes balıkçılık yaparak geçinirdi ve denizle dost olmuşlardı. Bir gün deniz gizemli bir şekilde balık vermemeye başladı. Köy halkı şaşkın ve çaresizdi. Bir gece genç ve cesur bir çocuk olan Mert, rüyasında ışıldayan bir midye gördü. Midye, "Denize açıl, beni bul, köyünü kurtaracak sihir bende saklı," dedi. Sabah olunca Mert gördüğü rüyayı köy halkına anlattı ancak kimse ona inanmadı. Yine de Mert büyükannesinin ona hediye ettiği eski bir kayığa atladı ve yola koyuldu. Denizin ortasında bir anda gökyüzü karardı. Rüzgar güçlü bir şekilde esmeye başladı. Mert korksa da vazgeçmedi. Gökyüzünden bir martı ona rehberlik etti ve ışıldayan midyenin yerini işaret etti. Midye devasa ve ışıl ışıldı. Adeta bir yıldız gibi parlıyordu. Mert cesurca midyeyi açtı ve içinden bir deniz perisi çıktı. Peri, "Cesaretin sayesinde özgürlüğüme kavuştum," dedi. "Artık köyünüze balık bolluğu geri gelecek ama bunun sırrını iyilikle kullanın." Mert midyeyi alıp köyüne döndü. Gerçekten de deniz eski neşesine kavuşmuş, köy halkı yeniden balık avlamaya başlamıştı. Köyde herkes artık denize daha büyük bir saygıyla yaklaşıyor ve Mert'e minnet duyuyordu. Mert'in hikayesi dilden dile dolaştı. Balıkçı köyünün her çocuğuna anlatıldı ve o sahil köyünde denizle dost olmanın önemini anlatan bu masal hiç unutulmadı.